Bir ihtilaldi gözlerin. Deldi geçti, içime sızdı. Santim santim parselledi her hücremi. Aşk diye kodlandın gönülhaneme. Yok senden ne öncesi ne de sonrası. Varsa yoksa sen, illaki sen. Uzun lafın kısası, girişi olan çıkışı olmayan, içime içime bir yolsun be bir tanesi. Anlatamıyorum ki. Bazı şeyleri anlatmak yetmiyor ki. Biraz da sen anlasan olmaz mı? Olmaz mı be vatan gözlüm? Ah, ah beklemek ne zor. Hem beklerken kaybediyor insan. Beklemek kaybetmenin yarısı değil mi ki? Ben beklerken artık kaybetmek istemiyorum. Anla. Anla olmasın ne sende ne bende bir başkası. Anla. Anla lütfen. Seni öyle masum sevdim ki gözlerine bakmaya çekindim. Utandım. Masumca sevdi bu yürek. Dokunmadan, öpmeden, sarmadan, sarılmadan. Seni seviyorumu dile düşürmeden. Anla, bir aşk müptelasıyım. Sana sürgün yüreğimle. Bekletme, bekletme gel. Aşkın bende en ayıp hali o gülüşün ile gel. Gel ve anla artık. Anla bekleyerek kaybedeceğiz. Beklerken de delireceğim.